Gövdesinde onun muhteşem güzellikle açtığını, çiçeğini korumak için bulunur. Gül için koruyucu bir değer olan diken, insanın teninde acıya atfedilmiş bir olguya dönüşür. Anahtar cümle burası bence.
Neymiş anahtar cümle? Bir daha bir söyle bakayım.
Gül için koruyucu bir değer olan diken, insanın teninde acıya atfedilmiş bir olguya dönüşür. Çölde dikenleri yerken dilini kanatan ve akan kanın tadıyla yediklerinden daha fazla haz alan devenin durumu harese olarak adlandırılır. Acı çekilirse de tadından vazgeçilmeyen, sonunda ölüme götüren bu dayanılmaz tadın adı harese. Acı ve ihtirasın birbirine amansızca sarılmasını anlatır. Koruyan ve kanatan bir lezzet sunan dikenler doğanın savunma dürtüsüyle oluşan varoluştan yok oluşa nasıl evrilir? Bakış açımıza göre şekillenen bu metafor.